Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göbek atıyoruz. Hadi annem başlayalım.
Tiridine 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 bandın, bedava mı sandın, para verip aldın. Tiridine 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 bandın, bedava mı sandın, para verip aldın. Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar, bizim oğlan aşıktır, dilo dilo. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, hani ya da benim 50 dirhem pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam of of. Yürü yavrum yürü, Konyalım yürü.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone dur olmadı ama bir şey diyeceğim ama arkadaşlar. Ahmet Mehmet abi, senin kanalın adı ne? Ahmet Mete. Ahmet Mete kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Sancak Küçükşahin kanalı var. Onlara abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.